Bugün var ya Eymoş, yaramazlık yapmak için harika bir gün.
Vallahi müthiş bir gün.
Nasıl bir yaramazlık yapsak acaba? Duvarlarımı çizsek yoksa gitarlarımı parçalasak?
Kardeşim benim yaptığımı yapalım.
Sen ne yapıyorsun ki? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Bak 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 top nasıl gidiyor ya. Of, niye alıyorsun ya?
Ya bir, ke- bir tane daha top var ya, git onunla oyna bak. Ben şimdi onun içine atacağım bak.
Ah ah ah.
Bekle hop. Aa, girmiyor ya.
<laughs>
Sen yap, gülebiliyorsan bana sen at göreyim.
Bak bak benim attığım gidiyor. Benim attığım gidiyor bak.
Aa, nasıl yaptın onu ya? Ben yapamıyorum.
Yapamaz ki, yapamaz ki. Birazcık geriden atacaksın.
Geriden mi atacağım, bir daha deneyeyim. Ya şöyle yapsam şöyle. Ya bir çek kafanı be. Hop şöyle. Yok ya. Nasıl yapıyorsun ya?
Aa, sen hiçbir şey beceremiyorsun kardeşim. Ben babamın yanına gidiyorum.
Ne yapıyor ki babam? Babişko, baboli neredesin?
Babalokki.
Günaydın.
Garajdayım, garajda.
Garajda mı? Ne yapıyorsun garajda baba?
Arabayı tamir ediyorum.
Aa, arabamız mı bozuldu?
Ne?
Evet, arabamız bozuldu. Gelin yardım edin.
Ben na, e, e, ben ben mi yardım edeyim?
Yok sen yapamazsın da Eymoş lazım bana. Nerede Eymoş?
Buradayım.
Arkamda bir dakika, ben niye yapamıyorum ya?
Sen anlamazsın.
Ya kardeşim sen ne anlarsın?
Ne demek ne anlarım? İşte şunlarla bir şeyler yapacağız yani, değil mi? Böyle bir şeyler.
He, onlarla boya. Allah!
Ya e, bu boya mıydı ya? Ben başka bir şey sandım.
Ya kardeşim ne yaptın? Daha da bozacaksın arabamızı.
Ben bozmadım. Sadece boya döküldü. Bir şey yapmadım ki.
Ee, hoş lan buradan.
Bir dakika, ben de yardım etmek istiyorum. Bir dakika, tamir işi benden sorulur. Ben de yardım edeceğim. Nerede şu? Ha, şunu alayım.
Ya baba şuna bir şey söyle.
Ay sen dokunma.
E, bir dakika ya. Ne, ne varmış ya? Bir dakika, şöyle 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 bir şeyler yapacağım işte. Aa, arabaya ya.
Ay hayır hayır, arabaya dokunma.
Ya niye arabaya dokunmuyormuşum ya? Niye beni dışladınız?
Hoş.
Aa, oo, cama yapıştım ya. Oo, beni dışarı atmak neymiş sana göstereceğim Eymoş.
Eymoş, Eymoş, Lia gelmeden şu arabayı hızlıca yapalım.
Aa,
Doğru doğru, o gelirse mahveder.
bak ya neler konuşuyor.
Bak şu masadakini getir bana.
Bak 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 neler konuşuyorlar. Siz görürsünüz şimdi ne demekmiş mahvetmek. Beni camdan fırlatmak ne demekmiş görürsünüz.
Aferin sana Eymoş. Sen ne kadar akıllı bir çocuksun.
Aa,
Vallahi baba çok akıllıyım değil mi ya?
baba yalan söyleme.
Var ya, mükemmelsin.
Duydum ne dediğini. Eymoş, Eymoş akıllı değil ki.
Akıllı.
Neresi akıllı ya? Ama sen <laughs> bak baba seni yapıştırdı, gördün. <laughs>
Ya kardeşim ya.
Ya niye boyayı döküyorsun ya?
Ben yapmadım ki, Eymoş yaptı.
Eymoş yapmaz öyle bir şey.
Allah Allah, sen
Al şunu kardeşim, al motor yağını iç hadi.
sen ne zamandan beri Eymoş'u savunur oldun babişko?
E, araba tamirinde kimi savunacağım? Seni mi savunacağım?
Evet tabii ki beni savunacaksın. Niye ben yapamaz mıyım araba? Bana da öğret, ben de yapayım.
Kızlar arabadan anlamaz.
Ne?
Vallahi anlamaz.
Ne demek kızlar arabadan anlamaz? E kızlar neyden anlarmış? Ben şimdi size ispatlayacağım şimdi şu tekeri bir.
Yemekten.
Ne alaka ya, öyle bir şey mi var?
Evet.
Ya baba bana da öğret. Ben de bir şeyler yapayım ya. Bir dakika. Ah, fare var burada.
Ya dağıtmasana ortalığı.
Fare.
Ya bu ne ya Emoş? Emoş niye kakaladın?
Baba bak görüyor musun, her yere kaka yapmış. Bir de beni suçluyor.
Ben yapmıyorum baba.
Eymoş gel, kapatıyorum garajı gel.
<laughs>
Ya Emoş'un poposundan çıkıyor ya, görmüyor musun? Ben yapmadım ki.
Sen yaptın, gördüm, sen yaptın.
Sen yaptın.
Ya bak baba bezime, bezim kupkuru. Eğer ben yapmış olsaydım bezim Eymen'inki gibi olurdu, baksana.
Benim de kupkuru, benim de.
Ya baba görmüyor musun? O yapıyor.
Sen yapıyorsun, gördüm ya.
Aa, dalga mı geçiyorsunuz benimle ya?
Hop.
Ya çekil gitme, pislettin zaten her yeri.
Eymoş hadi Lia'yı da al çık işte, ben yapacağım tek başıma.
Ya niye onu alıyorum? Tek başıma çıkacağım ya.
Hayır. Hayır ben de bak baba elimde çekiç var, gördün mü? Onunla bir şeyler yapabilirim.
Bırak onu, bırak onu.
Ya niye aldın elimden ya? Ben de yardım edeceğim. Bekle diyorum bak, arabayı tamir edeceğim diyorum. Bana inan.
Hayır, dokunma bir şeye, ver.
Bak şöyle birazcık biraz ya babişko.
Vurma, vurma.
Kardeşim.
Efendim?
La Eymoş.
Al sana çöp, bunun içine gir. Hiçbir işe yaramıyorsun.
Ya niye öyle dedin ki? Niye öyle dedin? Ne çıkamıyorum bunun içine. Ha, tamam çıktım. Ee, baba e, peki e, şey araba nasıl tamir edilir? Bana öğretmek ister misin?
Hayır istemem.
Ya niye ya hayır istemem ya? Hayır ya. Ben öğreneceğim, görürsün sen. Şimdi şu arabanın belki içinde, belki sorun içindedir.
Hayır dokunma arabaya, arabaya dokunma.
Bir dakika bir, bir dakika bir bakayım bir.
Hayır hayır bakamazsın.
Ya inanamıyorum.
Hoş, bakamazsın.
Ya sana ne oluyor be? Sen de ayakta duramıyorsun. Önce ayakta durmayı öğren ya.
Benim arabam, benim arabam.
Ne senin araban baba? Eymoş'un arabası mı bu?
E başka kimin arabası?
E benim de arabam değil mi?
E sen arabadan ne anlarsın be?
Ya böyle bir şey mi var ya? İyi tamam, ben şimdi size göstereceğim. Görürsünüz siz. Bekleyin. Şunu bir açın ya. Şu kapıyı bir açın ya arkadaş ya. Bir açın şu kapıyı ya.
Açıyorum.
Mutfaktan git, mutfaktan.
Mutfaktan gidecekmişim. Sen git mutfaktan, ben gidiyorum. Görürsünüz siz. Yapacağımı biliyorum ben size.
Dur kardeşim, bir şey unuttun, bir şey unuttun.
Hadi bay bay.
Ne unuttum?
Ya çok önemli bir şey unuttun, anamın bize verdiği.
Ne ya, ne ne?
Aha bunu unuttun, hadi bay bay.
Sen var ya Eymoş. Alacağın olsun Eymoş. Ben şimdi sana göstereceğim. Neymiş efendim, kızlar arabadan anlamazmış da mışmışmış. Ya arkadaşlar kızlar arabadan anlar. Kızlar her şeyi yapabilir. Bence bana katılanlar bu videoyu like bile attı. Şimdi onlara gününü göstereceğiz ama ne yapsak ne yapsak biraz düşüneyim. Onları bir savaşa mı çağırsam? Ya savaşabilir miyim bilmiyorum. Babam bizi yenebilir. Yoksa bir iddiaya mı girsek? Hmm, ne yapsak ya bilemedim. Aklıma bir fikir geldi, bir dakika. Ee, bir tane yarışma vardı. Kızlar ve erkeklerin yarıştığı. Acaba ona mı gitsek? Acaba onu kazanabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Ama deneyelim. Ne kaybederiz ki? Tabii önce onlara bir teklif etmem gerekiyor. Şöyle hemen karşıya geçeyim. Dikkatli sağa sola baktık. Araba yok. Koş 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 koş. Hey bana bak. Şapkalı bana bak.
Ne oluyor ya, ne oluyor ya?
Sana bir teklifim var.
Ne teklifiymiş bu?
Babamın yanında teklif edeceğim. Baba garaj kapısını açar mısın?
Garajda değilim, evin önündeyim.
Ya nerede evin önünde ya? Evin önünde falan değilsin. Biz de evin önündeyiz. Aha geldin.
Nasıl geldi lan?
Evin içindeydim işte, ne oldu yine?
Baba sana bir teklifim var. Şimdi sen kızların hiçbir şey yapamayacağını düşünüyorsun. Doğru mu?
Öyle zaten.
Ben şimdi sana bunun aksini ispatlayacağım. Var mısınız benimle buna?
Kardeşim.
Hadi varız. Eymoş dalga geçiyor bizimle, görüyor musun?
Ya kardeşim sana bir şey soracağım.
Ne ne? Efendim sor.
Kızlar taş yiyebilir mi sence? Bak ben Nasıl yiyorum?
Ben de yerim, bir dakika. Oo, aha şimdi görürsün. O, aha da yedim işte, gördün mü?
Ana yedi lan.
Tamam, bana inanmıyorsanız size teklifim var. Şimdi kızlar versus erkekler yarışması var ve kazanana da e, büyük bir, çok büyük bir, çok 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 büyük bir ödül var.
Baba duydun mu?
Ezik olduğunu kabul edecek.
Yok ya, sensin ezik, seni maymun şey. Sensin ezik.
Evet kabul edecek. Hadi gidelim. Çok merak ettim şimdiden.
Ama bana bakın.
Oo yaşasın.
Bana bakın, ben kazanırsam bu evde benim dediğim olacak, tamam mı?
Hayır.
Ne demek hayır? O zaman niye yarışıyoruz? Kabul edeceksin.
Ya evet evet. Baba kazanamayacak zaten. Kabul et şunu.
Evet tamam evet evet. He he.
Tamam, bana inananlar yorumlara Lia yazsın. Çünkü beni destekliyorlar. E, Eymoş'u ya da babamı destekliyorsanız onların da ismini yazabilirsiniz tabii. <laughs> E tabii ki buradan gidiyoruz.
Aa buradan mı gidiyoruz?
Bu arada muzu da sen yiyeceksin.
Bu muz yemeyi çok severim aslında.
Tamam hadi. Hadi ye şimdi şunu.
Hop üç, iki, bir. Aa!
Aa! Evet işte baylar bayanlar geldik yarışmaya, hazır mısınız?
Buraya ne?
Hapishaneye geldik yine.
Evet, hapishaneye geldik ama gördüğünüz gibi burası pembe, burası mavi. Yani kızlar versus erkekler, yani kapışacağız, tamam mı?
Nasıl yani?
Nasıl mı yani? Şimdi şöyle bakın, gördüğünüz gibi orada bir tane kadın gardiyan var. Bir tane de erkek gardiyan olması gerekiyor. Şimdi ben onu göremiyorum ama işte gördüğün gibi mavi taraf sizin, pembe taraf kızların. Yani bak bir tane daha kız geldi. Gördün mü, kızlar dayanışması. Şimdi bana bakın, bana bakın, hemen başlamayın. Üç deyince.
Eymoş koş.
Hayır ya, hayır baba
Eymoş koş.
Ah, ah.
saymıyorum. Ya aa, bir dakika.
Oo, sen maviye nasıl basıyorsun kardeşim? Burası mavi.
E sen de şu an pembeye basıyorsun.
Oo, koş baba, koş baba.
Aç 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 aç. Bir dakika.
Koş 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 Eymoş.
Ya hey hey.
Aa!
Ya hepimiz aynı anda aşağı düşmeyi nasıl başardık ya?
<laughs> Hepimiz ezik olabilir mi? Ezik.
Sensin ezik, ben ezik falan değilim. Ve bir dakika, size bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim?
Hayır söyleyemezsin Eymoş, geçiyoruz.
Ya hayır geçmiyorsunuz ya.
Aa?
Ben gerçekten çok önemli bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ne söyleyeceksin? Koşarken söyle.
Bak ya, beni dinle. Babam aşağı düştü. <laughs> Ha, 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 ha.
Geliyorum geliyorum.
Geçtim galiba, geçtim. Hop. Aha Eymoş, beni niye geçiyorsun?
Aa!
Sana bir şey söyleyeceğim, sana bir şey söyleyeceğim.
Aa, ne söyleyeceksin?
Gel işbirliği yapalım, babamı sat. Ben sana var ya ömür boyu şeker alacağım.
Lan bu kim lan?
Aa, aa, yakaladı beni ya.
Bu kim kardeşim? Takım arkadaşım.
Ya bak sana bir şey söyleyeceğim Eymoş, gerçekten çok önemli. Bak gerçekten çok önemli.
Ya kardeşim ne işbirliği yapması, ben yapmam işbirliği falan ya, satmam babamı.
<laughs> Bu ne kadar şişman bir kadın ve beni kovalıyor, yukarı kadar geliyor. Hayır gelme gelme gelme, bak kız dayanışması diyorum, beraberiz diyorum.
Ana.
Aa, tamam, buraya kadar gelemezsin herhalde. En kötü hapishane hücresi derken burada galiba en kötüler var ha, haberiniz olsun.
Yani sen
Oha biz oradan çıktık.
Ben niye en kötü olayım ki? Benim hiçbir suçum yok. Benim tek suçum sizinle olmam. <laughs>
kötü derken beceriksiz anlamında kötü.
Ya seni var ya.
Bir dakika. Eymoş sana. Oho, ne güzel bir tuvalet burası.
Hop.
Ne kadar pembe. Kızlar tuvaleti. Siz niye girdiniz?
Aa, bu ne lan?
Aa, bu değil, bu da değil, bu da değil. Aa, tamam buldum, buldum, buldum. Kazacağım. Önce ben kazacağım.
Kaz Eymoş kaz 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 kaz.
Oo, kazıyorum baba.
Hey, hey, kızlar dayanışması diyorum.
Sen de kaz, beraber kazın. Aa, düştük. Aa, burası da erkekler. Yani bak hak ettiği yer. Tuvaletin altı erkekmiş. <laughs> Yani erkekler kakadır.
Hop ya.
<laughs>
Ya ne diyorsun ya?
Baba.
Eymoş geçtim.
Baba, baba, baba.
Eymoş geçtim.
Ay, git şuradan ya. Git şuradan.
Geliyorum.
Çok yakınsın.
Hop, yeneceğim yeneceğim.
Tahtayı kıracağım. Tahtayı kıracağım. Ya baba ya baba ya.
Hop hop.
Oo. Eymoş gelemedi. Eymoş gelemedi.
Ya geldim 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 peşindeyim.
Eymoş, Eymoş sana bir teklifim var. Gerçekten çok önemli bir teklif. Beni dinlemen lazım.
Ha dinliyorum.
Eğer biz ikimiz kazanırsak babama e, yani babama biz ikimiz birleşip babamı şey yapalım, ezelim. Tamam mı? Kızlar vs erkekler olsun ama biz kardeşiz yani kardeşler eşittir.
Ana doğru diyorsun, gel bakayım aşağıda ne var?
Ya Emoş ya beni kandıramazsın ya.
Hop hadi bakalım.
Ben kazanacağım ya. Beni destekleyenler like atacak.
Hop ben kazanacağım ben kazanacağım.
Koş Eymoş koş.
Hey burası da pembeymiş. Bir dakika, top gelmeden koşmam lazım. Aha geldim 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 geldim.
Ben var ya ben kazanacağım kardeşim. Aa, aa!
Ah, aa, Emoş bayıldı. Emoş bayıldı. Oley. Babişko hey bir şey diyeceğim sana.
Duymuyorum, kulaklarım tıkalı.
Baba ama çok önemli, çok önemli. Eymen hakkında senin arkandan bir şey dedi.
Ne demiş?
E, gel yüz yüze söyleyeceğim.
Söyle bakayım.
E, dedi ki babam dedi turuncu tişörtü babama dedi hiç yakışmıyor dedi. Vallahi aa, bu kim be?
Allah Allah, öyle mi demiş?
Bu kim be?
Yalancı seni.
İyi abi arkamızda biri var. Baba, baba beni kovalıyor. Baba beni yardım et yardım et yardım et. Aa, beni yakaladı. Ey baba ya baba ama Emoş'un dediklerini sen bir düşün istiyorsun. Sen bir git ona bir kız. Arkada kaldı. Oo, çek şu göbeğini.
Eymoş öyle bir şey söylemez.
Dedi dedi babamın dedi turuncu gömleği iğrenç dedi.
Eymoş öyle mi dedi?
Kim ne demiş? Ne oluyor? Ben yeni geldim, ne oluyor?
Sen bir git. Sen bir git yüz yüze konuş onunla bence. Bak aşağıya bir şeyin düştü. Baba aşağı telefonun düştü.
Aa, telefonum mu?
Evet git bak. Aha da geçtim. Aha da geçtim. <laughs>
Yalancı, gel buraya. Gel buraya.
Baba baba vallahi telefonun aşağı düştü. Gerçekten telefonun aşağı düştü.
Telefonum cebindeymiş ya.
Aha. Aha.
Oo kardeşim.
Şunu bir içeyim. Hayır ben hızlandım. Beni yakalayamazsınız. Ben kazanacağım. <laughs> E, e, hızlandım.
Ne demek hızlandım lan?
Orada bir tane enerji içeceği vardı. O da içtim. Enayiler.
Nasıl yani?
Oo, ben de içtim geliyorum.
Ha, ha, ha. Hayır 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 babam gelemez. Oo burada bir traktör var. Eymoş sana traktörün selamı var.
Ne selamı ya?
Vallahi traktör sana selam söylüyor. Oh, geçtim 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 yukarıdayım, arkamdan kimse geliyor mu? Hayır. Oh babam geliyor gördüm çok uzaklarda. <laughs> Hayır yetişemezsin baba, bak geçtim seni.
Geliyorum, gördüm seni.
Ha.
Aa, aşağı düştüm.
<laughs> Ezik şey aşağı düştü. <laughs> Oh, arkadaşlar gördünüz mü? Geçtim. Acaba onlarla dalga geçmek için beklesem mi? Bakın gelen giden hiç kimse de yok.
Ne olur bekle, ben daha yeni asansöre geldim.
<laughs> Bana ne, sen benim o üç teklifimi kabul etmedin. Geçeceğim şimdi. Oo, bunlar da kim böyle? Hey ne kadar sinirlisiniz siz. E, kızlar ve erkekler hapishanesi olduğunu anladım ama bunlar niye göbekleri açık ya? Eymoş senin gibi göbekleri açık bunların.
Kardeşim.
Aa bak güvenlik kamerasına el sallıyorum şimdi. Buralar pembe yani. Buralar kızların mekanı. Hop. Ah, çıkamadım. Tamam bir dakika. Oo çıkıyorum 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 çıkıyorum. Galiba gerçekten.
Hop.
Aa Eymoş beni nasıl geçtin?
Kardeşim bana bak istersen.
Ya ne yaptın ya, ne yaptın ya?
Öndeyim ben, önde.
Ya siz buraya nasıl geldiniz?
Ya geçemezsin sen bizi.
Hadi kardeşim.
Buraya nasıl geçtiniz? Buraya nasıl geldiniz? Baba sen benim arkamdaydın. Hatta düşmüştün.
Düştüm de geçtim işte.
Ya baba sana inanamıyorum ya.
Kardeşim.
Efendim.
Bana bak bana.
Bakıyorum.
Hop.
Aa, nasıl o kadar zıplıyorsun be?
Erkek gücü.
Ya ne alaka, hile yaptınız ya. Robux mu yüklediniz?
Hayır yüklemedik.
Ya.
E nasıl uçuyorsunuz o zaman siz?
Erkek gücü diyorum ya, sadece erkeklere
Erkek gücü.
Ya ne alaka arkadaşlar, öyle bir şey mi var ya?
özel.
Erkek gücü diye bir şey mi var? Robux yüklemişsiniz işte, hile yaptınız.
Yo yok öyle bir şey.
Yüklemedik.
Ya inanamıyorum ya, inanamıyorum. Keşke benim de Robux'um olsa ama benim hiç Robux'um yok ki.
Baba sakın yediye bastığımızı söyleme.
Ne?
Tamam tamam.
Yediye mi? Yedi mi? Bir dakika ben de yediye basayım. E ne oldu şimdi? Hiçbir şey olmadı. Yalan söyledin Eymoş. Yalan söyledin. Hiçbir şey olmuyor. Bak bir şeyler patlıyor lan elimde.
<laughs> Nasıl?
E, elimde bir şeyler patlıyor, anlamadım. E, yedi değil altı mı? Aa, zıplama yüksekliği, anladım. Buna bastın sen.
Ne?
Aha bak, aha bak böyle zıplayabiliyorum şimdi.
Lan hayır öğrenmiş.
<laughs> Aa, öğrendim. Oha ne kadar çok. Aa, aşağı düştüm zıplarken. Bunu kontrol etmek çok zor. Gülme be gülme, eşek sıpası, niye gülüyorsun? Aa,
Eşek mi sıpası? Bunu sadece erkekler kullanabilir.
aşağı düştüm. Ya, oo, bunu kullanmak çok zor. Bunu kapatmak istiyorum ya. Kapatacağım bunu. Bunu bir kapatamıyorum. <gasps> Şimdi de enerji içeceği içtim ya. Bu Emoş, bunu nasıl kapatacağım ben ya?
<laughs>
Ah, ah, hem hızlıyım hem çok enerjiyim. Ya bir zıplayamıyorum, ne kadar beceriksizim. Yoksa gerçekten kızlar parkur falan yapamıyor mu ya?
Ne oldu kardeşim?
Ya bu çok zor. Çok hızlıyım ya. Belki de Shin Sonic kadar hızlı oldum. Aa, yine aşağı düştüm. Çok zor Allah'ım, çok zor. Tamam burayı da geç. Oo, oh, oh, oh. Oyun bozuldu, inanamıyorum. Oyunu bozdum, oyunu bozdum.
Nasıl oyunu bozabilirsin ki?
Nasıl bozabilirsin ki?
Gerçekten oyunu bo... Oo, oo, baksanıza her yer gözüküyor. <laughs> Burası gerçekten bir hapishaneymiş.
Ne?
Ee, neredesiniz? Neredesiniz?
Buradayız.
Hani buradasınız? Benim yanımda başka insanlar var.
Aa kardeşim sen çok geridesin.
Geridesin sen, geride.
Oo, hem de hızlıyım hem de gerideyim. Hey bir dakika, size çok önemli bir şey söylemem lazım. Az önce ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ee, şey arkada bir tane... Aa babayla Eymoş kaldı.
Kardeşim.
<laughs> Aa, oh, oh, zıplayamıyorum, burada kaldım.
E şişko.
Unutma senden alazıyız.
E nasıl ben buradan çıkacağım ya, burada kaldım. Hey. Hey Emoş, ben çok güzel bir alet buldum ha.
Ne aleti?
Bak bak elimde böyle bir şey var. Şimdi deneyeceğim onu.
Sen bana bak. Hop.
Bir dakika, şimdi bunu nasıl kullanacağım? O lan ne oldu?
Hop.
Ne oldu?
Hadi.
Aa sen ne yapıyorsun?
Göz işini.
Patlayacaksın be, ne yapıyorsun?
<laughs> Erkek gücü.
Oha şuna bakın bakın.
Aa bunu bunu patlatabiliyoruz böyle.
Aa, bir dakika bir dakika, patlatmadan önce bir dakika, arkamızda biri var, göbekli biri.
Nasıl patlatıyorsun?
O kırmızı şeyi ona kullanın. Kırmızı şeyi bak envanteriniz aşağıda.
Aa, bir dakika, hayır.
Tek yiyor.
Oo, bu ne yapıyor, bu ne yapıyor ya, ben uçuyorum, ben nasıl uçuyorum ya?
Ana jetpack var.
Ama ben bu kırmızı şeyle bunu patlattım.
Ha, ben de patlattım.
Hem uçuyorum hem de elimde kırmızı bir şey, böyle lazer gibi bir şey var. Ne kadar garip.
Müthiş bir şey ya. Hadi buradan atlayalım.
Hadi buradan uçarak atlayalım. Oo! Oo, aa, bunu takınca düşmek çok zor.
Oho!
En iyisi çıkartayım. Ha, tamam şimdi düşebilirim.
Daha sonra tak, daha sonra tak.
Ah, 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 hayır, havada kaldım. Tamam, odaklan ve atla. Ve yuvarlan ve mükemmel bir düşüş. Oo, lan.
Oo!
Yine o buradaki şeylere bakın. İnanamıyorum, gözünden lazer çıkıyor adamın. <laughs> Oo, gerçekten.
Alamazsın bunu.
Nasıl alamam? Niye alamayayım? Aa, oha, çok pis Robux istiyor ya.
Bende var çünkü.
Sen de nasıl? Lan ben yine hızlandım baba, yanlışlıkla hızlandım.
Eymoş bu bizi oyalıyor. Koş koş, kazanacağız biz.
Hayır, oyalamıyorum.
Koşuyorum, koşuyorum.
Hayır, oyalamıyorum, oyalamıyorum. Oo, lazerler geliyor.
Al gibi doyalıyorsun bizi şu an.
Hayır, ben oyalamadım. Oradaki adamlara bakıyordum ve şu an lazerlerden kaçmaya çalışıyorum.
Oo, ben hızımı arttırıyorum. Çok hızlı uçuyorum.
Ben de hızlanacağım ama önce bir şuradan bir çıkabilseydim keşke. Oo! Ah, tamam tamam. <laughs> Hey hey, burada kim var? Geçmek için metal plakaları kullan. Tamam, bu bölüme geldik.
Kardeşim.
Efendim?
Hadi sana kolay gelsin. Ben zıplayarak geçiyorum.
Oha, nasıl geçtin? Oo, bir dakika, ben de deneyeceğim. Hop! Oha, ben de geçtim. <laughs> Ha, babuşko, bunu yapman lazım.
Geliyorum geliyorum.
Aha aha. Eh, eh, işte savaşıyorum. İşte savaşıyorum. Bakalım.
Yemek Zuka.
Yemek Zukayla. Oo, Emoş, bu bizi tarayamaz ki. Biz çok hızlıyız. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Çok hızlı olduğum için çok zor ateş ediyorum.
Ben de ya.
Öyle zaten.
Göz işim işlemiyor.
Oo ben var ya tarıyorum.
Ah, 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 sıkıştım. Ya bu ne kadar çirkin bir şey. Hiçbir şeye de benzemiyor ya bu.
Oo.
Tarama beni. Tarama. Kafası yok bunun Emoş. Bunun kafası var mı?
Bu kesin garip bir şey ya.
Yok.
Bu hapishanenin koruyucusu.
Neyin koruyucusu? Hapishanenin koruyucusu mu?
Hapishane.
Hayır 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 hayır. Robux'la bir şey almak istemiyorum. Sadece bunu yenmek istiyorum.
Hoş lan.
Yenemezsin.
Sen yenemezsin. Sen yenemezsin. Ben yenerim. Bir tane kolunu patlattım bile.
Ben yendim bile.
Oo, ben de yedim.
Yalan söylemeyin. Yenmediniz.
Kardeşim kafasına da vur biraz ya. Olmayan kafasına da vur.
Olmayan kafasına nasıl vurayım ya? Dalga mı geçiyorsun?
Eymoş kazandık.
Vur işte bir şekil. Kazandık.
Hayır, kazanmadınız. Yalan söylemeyin. Siz de savaşıyorsunuz şu an.
Yo, çoktan bitti.
Yo ben bitirdim. Sizi izliyorum.
Tamam hadi, çok az kaldı. Ya git şuradan be adam. Oha, patlattım patlattım patlattım.
Helal sana kardeşim.
Yani ben kazandım. Bana ne?
Yo sen kazanmadın.
Hayır, arabaya binen ilk kazanır.
Ah, ben bindim arabaya, ilk ben bindim.
Ben de bindim.
Ben de bindim.
Hayır o zaman. Ay binmedin, yalan söylemeyin, ben kazandım. Ben kaçıyorum işte, bay bay.
Aa, ben de kaçtım.
Aha bir dakika. Ha, arabanın benzini yine bitti.
Kardeşim dur dur dur.
Bir dakika bir dakika. Hayır bitirmedik oğlum, bitirmedik.
Kardeşim kardeşim süper zıplamamız var.
Süper zıplama işe yaramıyor ki.
Yarıyor bende.
Ya hayır aşağı düştüm ya. Süper zıplama beni o kadar zıpla. O, o ne oldu bana ya?
Kardeşim arttır, süper zıplamayı arttır.
Süper zıplama neymiş ya? Ne kadar arttır? Oha bir dakika, çok arttırabiliyorum. Ee, üç yüz, üç yüz, dört yüz kaç yapmam lazım?
Evet.
beş yüz. Oha!
Vaa, neredesin?
Bakın nereye çıktım. O, bir dakika daha fazla yapalım. beş yüz yapmayalım. bin yapalım Eymoş. Hazır mısın?
Hayır, hiç değilim. Hazır falan değilim.
Ya bin yap, bin yap. Bak ben bin yaptım. Bak şimdi. <laughs> Ne kadar yükseğe zıplıyorum.
Kardeşim hızımızı bin yapıp bu yolda koşturalım mı?
Ee, nasıl yani? Hangi yolda koşturacağız? Burada yol mu var?
Bak çöl var.
Ha, tamam. Hızımı o zaman bekle. Ben hmm, hızımı bin yapıyorum ya da beş yüz yapıyorum. Bekle. Oha! Eymoş keşke burada kalsak hep. Çok hızlıyım ben.
Aa!
Ha, aa, şuna bak, hapishaneyi görüyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ne yapacaklardı?
Kanala abone olup videoda like atacaklardı.
Ayrıca yorumlara da erkekler yazacaklar.
Hayır, yorumlara kızlar yazacaklar. Kızlar daha güçlü.
Yo biz kazandık.
Erkekler.
Biz daha güçlüyüz.
Hmm, hadi bay bay.
Hadi bay bay.